Yok.
Bir baktım, tamam. Bu projenin, bu projelerin yüzde yirmisi bile hayata geçse benim devletimin yıllık geliri en az iki milyar dolar daha fazla olacak.
Hayal etmeden bir şey olur mu?
Olmaz mı arkadaş? Yani şimdi biz karşı çıkalım bazı şeylere ama doğrusunu savunarak bir şeylere karşı çıkalım. Yani külliyen karşı işte diyorum yani şimdi adam dedi ki e, bütün enerjimiz ya biz güneş ülkesiyiz dedi, buraları hepsini güneş enerjisinden karşılayalım. Sen önce git bilmem vergini öde de ya yapmayalım böyle şeyler ya. Yani bir oturalım, dinleyelim. Doğru olan tarafı savunalım, eğri olan tarafına karşı çıkalım. Şimdi Merit bu ülkede yıllardır
Ama Emrullah Turanlı konusunda hepimiz yani Emrullah Turanlı'ya ee, aldık bir kenara koyduk. Bir şey söyleyeyim, hatasız kul olmaz. Ama Emrullah Turanlı'nın var ettiği değerleri siyasiler nemalandırarak biz yaptık dediler. Gittiler çaldılar kapısını, dediler ki sen duty free ile ilgili yeni bir sözleşme yapacaksın ve fedakarlık edeceksin. Gittiler çaldılar, dediler ki catering hizmetleri böyle olacak. Yani milli görev işinde talimat bizden, itaat zorunluluğu senden dediler Emrullah Turanlı'ya. Ben yazı yazdım ve dedim ya var mı birileri gelsin de konuşalım. Hodri meydan dedi. Halbuki yok. Siyasiler de dahil kimse Emrullah Turanlı'nın konuşmasını istemiyor. Benim görevim, siz benim tarzımı bilirsiniz. Her şey bana gelir, açık konuş derim. Cevap hakkı isteyen gelsin. Tamam mı? Ne oldu? Gittik. Tayyip Erdoğan'a dedik bir talimat ver Emrullah Turanlı'ya. O da dedi ki ulusal çıkar bilmem ne, ne, ne meselesi yap. Bunun bedeli ne kadardır? Bedeli yok. Mahsus. Belli ki devlet ciddi bir mahsuplaşmaya da oturmuyor Emrullah Turanlı'ya. Yani ben isterim, bunları ne için söylerim?
şimdi şimdi yeri
Tahrik için söylerim. Hayır desin bir devlet, bir bakan, bir yetkili gelsin otursun buraya ya.
şimdi yeri geldi. Ben Emrullah Turanlı'yı kaldırdım, yere vurdum. En ağır şekilde eleştirdim.
Eleştirdi.
Ama Yani gözü kapalı olarak eleştirmek, her şeye karşı çıkmak bize zarar veriyor. Benim söylemeye çalıştığım odur.
Ama senin sana da öyle.
Ülkemize zarar verir, hepimize zarar verir.
Yani Simon Aykut o bir acenteci orada.
Dolayısıyla aynı olay Simon Aykut'ta da.
Evet.
Yani şimdi ya dünya ulusa dünya e, yabancı sermayeyi kendi ülkesine getirmek için devletler otururlar, politikalar belirlerler. Ülkelerini cazip hale getirsinler. Biz elimizin altında varsa milyar doları adam e, olan insan ve bu ülkeye yatırım yapabilir.
Kontrol disiplin.
Bizim odaklanmamız gereken toplumsal fayda olması lazım.
Evet.
Ülkenin menfaati olması.
Son sözlerinizi alalım.
Yani bence hemen hemen hepsini konuştuk ama bir program daha yapalım.
Yapalım. Ne zaman istersen.
E, çünkü bir, bir o kadar daha söyle, <laughs> söyleyeceğimiz vardır.
Ne zaman istersen bir şey söyleyeyim mi? Biliyorsun benim gazetecilik anlayışım toplumsal bir nöbet olarak biliyorsundur. Söz söylenmeyin, söyleyin derim. Söylenmek sağlıklı bir ruh hali değildir. Söyleyecek ne var? Yani Emrullah Turanlı için bu kardeşim adam diyorsa ben mahsuplaşmak istiyorum. Gelin mahsuplaşın. Kimse oraya geldiğinde kenardan geçer. Tamam mı? Öğreniyorum ben. E, konuşma. Londra'da tanıtım yapılmış.
Ben
Bütün giderleri, bütün giderleri Emrullah Turanlı karşılamış. A, ayıp ya.
ben sana başka bir şey söyleyeyim ya. Mesela adam çıkıp bunun reklamını yapmadı ama Kıbrıs Türk Kültür Festivali olur İngiltere'de.
Evet, işte onu söylüyorum.
Biz dedik ki yani sponsor olun. Hiç ikiletmedi adam. Çıkarttı bütün parasını.
Evet. Cafer kardeşim, kendine iyi bak.
Sağ olasın.
Konuşacağız. Tamam mı? Her konuda bizim programın adı Taşlar Dökülürken kimsenin eteğinde, cebinde taşı kalmasın.
Kalmasın.
Konuşacak. Olur mu? E dur bakalım ya. Buraya oturuyorsak insanların konuşması için oturuyoruz. Ben buraya bu toplumun bir nöbetçisi olarak oturuyorum. Bu müesseseye yatırım yapan insanlara, Asil Bey'den sonra da buraya yatırımı sürdüren insanlara saygım ve hürmetim vardır. Onlar da şu ana kadar benim gazetecilik anlayışıma saygı duydular. Ben herhangi bir şirketin <laughs> çalışanı değilim. Ben bu toplumun gazetecisiyim. İyi ki varsınız.
Sağ olasın.